Askerliğin ilk gününde bize bir ders verdiler. İyi bir asker durum kötüye gittiğinde güvenebileceği tek bir şey olduğunu bilir. Son teknolojili İnt'i değil, ileri donanımı değil, güçlü silahı da değil, yalnızca kendisi. Bunu hatırlamam uzun zamanımı aldı. Şimdi savaş bitti. Bu sırada hatalar yaptım. Ama sonuçta yalnızca bir insan. Benim adım Lourance Barnes. Bana PROPHET derlerdi. Beni unutma.